Merhabalar, İrmik, ince bulgur ve yumurtayla hazırladığım tarifi paylaşacağım. Yarım çay bardağı irmik ve ince bulguru kaba aldım. Üzerine bir çay bardağı kadar kaynar su ekledim. Karıştırıp kabın üzerine bir kapak kapattım. 15 dakika bulgur ve irmiği beklettim. Sonra kuru nane, pul biber, kimyon, karabiber ve tuz ekledim. Bir tane de yumurta kırdım. Malzemeleri yoğurup baharatını, tuzunu, yumurtasını, irmik ve bulgurunu iyice karıştırdım. Karışan malzemelerin içerisine 4 yemek kaşığı un ilave ettim. Yoğunluğuna bakarak yoğurarak ekledim unu. Köfte hamuru hazır. Sıra geldi şekil vermeye. Biraz un serpiştirip sonra hazırladığım köfte hamurunu rulo haline dönüştürdüm. Daha ince ve ufak olsun diye ortadan ikiye kestim. Tekrar rulo yapıp bıçakla küçük küçük keseceğim. Tek tek yuvalama derdi olmadan, sizleri çok fazla uğraştırmadan nefis bir tarif hazırlamış olacaksınız. Bugün sizlerle yoğurtlu sarımsaklı bulgur köftesi tarifi paylaşıyorum. Ferah ferah, çok da doyurucu bir lezzet. Köfteler hazır. Hazırladığım köfteleri haşlayacağım. Kaynayan suya yarım yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Sonra hazırladığım köfteleri ekledim. Ocağın küçük gözünde 20 dakika yüksek ateşte pişirdim. Pişen köfteleri süzüp kenara aldım. Tencereye yoğurt ilave ediyorum. Sonra hazırladığım bulgur köfteleri, bir diş rendelenmiş sarımsak, bir çay kaşığı tuz ekledim. Karıştırdıktan sonra buz ilave ettim serin serin. Daha soğuk olsun diye.
Tarif hazır. Kaseye alıp üzerini süsleyip afiyetle yiyeceğim. Biraz kuru nane, biraz pul biber ve zeytinyağı gezdiriyorum. Tarif hazır. Tadına bakacağım. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir lezzete daha anlatıp paylaştım. Bu güzel doyurucu tarifi. Umuyorum ki hazırladığınızda çok beğeneceksiniz. Tarifin malzeme listesini açıklamaya ekliyorum. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.